Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Visual Studio kurulumu ve gerekli ayarları ile ilgili konuşacağız. Aynı zamanda JetBrains Rider için de bir takım bilgiler aktaracağım. Başlamak için öncelikli olarak Visual Studio'ya ihtiyacımız olacak ya da benzer bir I D E olan JetBrains Rider'a. Eğer bilgisayarınızda bunlar yüklü değilse endişelenmeyin. Kurması gerçekten çok kolay. Tek yapmanız gereken internet tarayıcınızı açmak ve Google'a girip Visual Studio Free yazmak. Karşınıza çıkan bağlantılar arasında Visual Studio Community seçeneğini göreceksiniz. Birçok sürümü var Visual Studio'nun. Buradan bunları inceleyebilirsiniz. Ancak karşımıza çıkacak bağlantılar arasında Visual Studio'yu seçeceğimiz alanda e, Community iki bin, Community iki bin on yediyi indir butonunu göreceğiz. E, tercihen iki bin on yediyi, Community iki bin on yediyi kullanacağız. İndirme işlemi başlatılacak ve küçük bir kurulum dosyası bilgisayarımıza inecek. E, bu dosyayı başlatacağız. Çalıştırdığımızda bir kurulum menüsü açılacak. Benim ekranım sizinkinden farklı olabilir çünkü ben de Visual Studio yüklüydü. Endişe etmeyin, temel adımlar benziyor. Eğer sizden doğru kurul, doğrudan kurulum seçenekleri gelirse veya modify değiştir gibi buton görürseniz mutlaka tıklayın. Böylece yüklemek istediğiniz paketleri seçebileceğiniz bir liste karşınıza çıkacak. Şimdi burada her şeyi indirmenize gerek yok. Sadece ihtiyacımız olan bazı bileşenleri seçmemiz yeterli olacak. Özellikle işaretlemenizi önereceğim bazı seçeneklerimiz var. Hemen Visual Studio Installer'ı açıyorum. Şöyle yapalım. Visual Studio Visual Heh, burada Installer'a tıkladık. Şöyle göstereyim. Visual Studio Installer'ı seçtikten sonra Modify yani değiştiri tıklıyoruz. Burada baştan aşağı bizim olmasını, e, olmasına ihtiyacımız olacağımız paketleri hemen söyleyeceğim. Öncelikli olarak C plus plus ile masaüstü geliştirme, İngilizcesi yazıyorsa Desktop Development with C plus plus'ı indirmemiz gerekiyor. Ardından nokta net masaüstü geliştirme yani, e, Point Net Desktop Development'ı indiriyoruz. Yani buradaki bayrağımızı tıklıyoruz. Sonrasında C plus plus ile oyun geliştirme, UnrealEngine Coco e, iki D tarafından desteklenen profesyonel oyunlar oluşturmak için C plus plus'ın gücünden tam olarak yararlanın diye bir e, açıklaması var. E, GameDevelopment with C plus plus yani C plus plus ile oyun geliştirmeyi tıkladikten sonra zaten burada Unreal ile ilgili ifadeleri göreceğiz. Unreal için gerekli olan destek paketi bu paketimiz. Eğer isterseniz Unity ile oyun geliştirmek veya Python programlama dilleri seçeneklerini de işaretleyebilirsiniz eğer kullanmanız gerekiyorsa. Ayrıca veri işleme ve depolama gibi farklı alanlar için ek modüller de mevcut. Ama bizim için şu anda ihtiyacımız olanlar sadece üç ana paket. Bunları yine açıklamaya bırakacağım. Hepsini seçtikten sonra kuruluma devam edebiliriz arkadaşlar. Ee, Ben indir, indirilirken yükleyi seçiyorum. Genelde böyle durumlarda. Hepsini seçtikten sonra kurulumu bitiriyoruz. Bu kursta benim e, geliştirme ortamı olarak ben JetBrains Rider kullanıyorum. Güzel bir haberim de var bununla ilgili. JetBrains kısa süre önce Rider I D E'yi kişisel ve ticari olmayan kullanım için tamamen ücretsiz yaptı. E, Eğer Visual Studio ile devam etmek isterseniz problem değil, unutmayın. Bu kursta ben yine JetBrains kullanmaya devam edeceğim. Aşağıdaki bağlantıdan JetBrains'i indirebilirsiniz. Aşağıdaki bağlantılarda açıklamalara bırakıyorum. Ben de e, ne göreceğimizi göstermek açısından e, Rider'ın böyle bir web sitesi var. Artık ücretsiz olduğunu duyuran resmi makaleyi de gösteriyorum hemen. Yine bunu da açıklamamıza ekleyeceğim. Yeni seçenekler her zaman güzeldir. İster Visual Studio ister Rider kullanın. Önemli olan öğrenmeye devam etmek. E, tekrardan söylüyorum, linkleri açıklamaya bırakacağım. E, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.